Birinci aşamada Erdebil şehrinde Erdebil İnkılap Mahkemeleri, yani siyasi suçlara şeyden yetişen bir mahkemede 8 yıllık hapis cezası aldı. Daha sonra Temyiz Mahkemesi'nde şaşırtıcı bir şekilde 15 yıla katlandı. Daha sonra en yüksek yargı düzeyinde, en yüksek yargı yerinde avukatların vermiş olduğu bilgiye göre hapis cezası 15 yıllık olarak onandı. Bu son derece hem şok etkisi yarattı hem de Abbas Lesani'nin çalışmalarıyla ilgili baktığımızda İran hükümetinin aslında Türklere yönelik bir net tavrının da adeta sergilenmiş olduğu takdirde değerlendirilebiliyor.
Özellikle bu 15 yıl cezanın onanmasıyla beraber kamuoyundan gelen tepkiler ya da basına yansıyanlar ne yönde?
Bakınız şöyle, Abbas Lisani'nin çalışmaları, faaliyetleri ve sözleriyle ilgili eğer kısaca bir özet vermiş olursam, Lisani son derece barışçıl ve sivil bir şekilde muhalefetini beyan etmeye ısrarcı karakterlerdendir. Kendisi insan hakları aktivisti ve sürekli konuşmalarında çoğulcu demokrasi taraftarı ve her türlü şiddetten uzak durarak İran'daki adeta nüfusun yarısına tekabül eden yaklaşık 35-40 milyonluk bir Türk nüfusundan bahsediyoruz. İran'daki Türk meselesini, İran'daki özellikle Azerbaycan Türkleri meselesini demokratik bir yoldan diyalogla çözme taraftarıdır ve böyle biliniyor. Şimdi bu durumda gelip Lisani gibi bir karaktere bu derece ağır bir baskı gelip ve 15 yıllık bir hapis cezası verilmesi hükümetin özellikle son zamanlarda halkın memnuniyetsizliğinin arttığı bir dönemde, biliyorsunuz son dönemlerde İran'da sürekli halkın itirazları söz konusudur ve Türklerin en çok en fazla itiraz potansiyeli taşıdıkları arasında değerlendiriliyor. Dolayısıyla bu baskını hükümetin, Tahran'ın Türklere yönelik bir çelik yumruğu siyaseti olarak okunup yorumlanıyor. Bu yargı açıklandığından sonra, mahkeme kararı 15 yıllık hapis cezası onandığından sonra özellikle sosyal medyada imza kampanyaları başlatıldı. Birçok Türk aktivisti bu meseleyle ilgili yazıp çizdi. Fakat dikkatimizi çeken bir mesele daha var. Burada özellikle son yıllarda Avrupa'da faaliyet gösteren ve zaman zaman PKK terör örgütüyle de yakınlığıyla anılan medya gruplarının ciddi anlamda bir boykotunu görüyoruz. Zaman zaman bu medyalar özellikle uzaktan yakından sivil ve insan hakları ile ilgili olmayan karakterleri dahi insan hakları kılıfı altında sunduğunu da biliyoruz.
Bu zamanda bu İran Türk'ü aktivisti Abbas Lisani'ye yönelik bu boykot siyaseti de son derece anlamlıdır. Dolayısıyla burada ben eğer özetleyecek olursam, İran hükümetinin ülkenin nüfusunun yarısına tekabül eden ve son derece önemli bir itiraz potansiyeli taşıyan Türklere yönelik bir çelik yumruğu politikası olarak değerlendirip yorumlanıyor.
Aslında son söylediğinizin üzerine İran ve Türkiye arasındaki diplomatik ilişkiler noktasında da belki bir karşı karşıya gelme durumu da olabilir. Biraz da aslında medyanın, taraflı medyanın bu konuyu nasıl gördüğüne de değindiniz. Son soru, artık bu onanmış bir karar değil mi Taha Kermani, İran yargısı tarafından herhangi bir dönüş ya da kararı bozma gibi bir durum söz konusu değil.
Şöyle, Divan-ı Ali söyleniyor. En yüksek yargı makamı kanunlara göre oraya tekrar müracaat edilebilir. Fakat şu an itibariyle o mahkeme kararı tamamen onanmıştır ve belirtmek istiyorum, bugün Abbas Lisani halihazırda hapistedir. Zaman zaman sürekli uzun günler, uzun zaman açlık grevi tecrübesi ve geçmişi de vardı. Dolayısıyla ciddi anlamda bir sağlık konusundan da endişe duyuluyor. Yakınlarıyla yaptığım temasta bunu dile getirdiler. Dolayısıyla kağıt üzerinde değerlendirecek olursak, evet, İran yasalarına göre tekrar bu mahkeme kararı gözden geçirilebilir. Fakat bugün karar onanmış vaziyette ve yürürlüğe girmiştir.
Peki.
Dolayısıyla burada başka bir mesele diyebileceğim şöyle, ben İran Türkleri kamuoyuna baktığımda Türkiye'den özellikle özgür basından ve Türkiye siyasilerinden de bir beklenti içerisinde olduklarını, bu meseleyle ilgili kayıtsız davrandıklarının da iyi bir sonuçlar doğurmayacaklarını da fark ediyorum. Ciddi anlamda bir inciklik, bir alınmışlık da söz konusudur diyebilirim.
Yani Türk hükümetinin bir adım atmamasına ilişkin bazı iddialar mı söylediğiniz son olarak orayı kaçırmayalım.
Yani şöyle, eğer hükümet tarafından da atılmazsa bile Türkiye'de farklı siyasi partilerden, farklı politik kişilerden, farklı STK'lar tarafından bile bu mesele, çünkü bir siyasi meselenin yanında bir insan hakları meselesidir. Türkiye'de çok ciddi insan hakları meselesiyle ilgili bir potansiyel vardı. Dolayısıyla yanı başımızda İran'da nüfusun yarısının Türk olduğunda böyle bir meseleye Türkiye tarafından sessiz kalınması hoş karşılanmıyor. Ciddi anlamda bir beklenti içerisindeler diyebilirim.
O zaman şöyle diyelim, Türkiye tarafından demeyelim de özellikle sivil toplum kuruluşları yine burada bu konuda faaliyet gösteren işte aktivistler, sivil toplum kuruluşları, derneklerin de en azından bir destek konusunda adımları bekleniyor. Bu şekilde toparlamış olalım. Taha Kermani, çok teşekkür ediyoruz.
Tabii ki, tabii.
Sağ olunuz. Katkılar için kolaylıklar diliyoruz.
Rica.
İyi Kötü Çirkin filmi için yaptığı müziklerle adını tüm dünyaya duyurduğu sinema dünyasının efsane bestecisinden kötü haber geldi. İtalyan sanatçı Ennio Morricone 91 yaşında hayatını kaybetti.